6. bölümün simülasyon testiyle beraberiz. İlk sorumuz şu şekilde. Yüksekliği 4.6 metre olan bir depodaki tezgahın üzerine küp biçiminde özdeş 6 tane kutu bu şekilde bırakılmış. Şunun yerden yüksekliği 1.3 olduğuna göre bir ayrıt uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi ben bir kere şu 4.6'dan şu 1.3'ü bir çıkarayım. Çıkardığında ne kaldı? 3.3. Şurası 3.3'tür. Şimdi şu yükseklik h, h, h olursa toplamda 3h olur. Şurada bir de boşluk var. Yani bu 3h 3.3'ten küçük bir değerdir. 3'e böl. Pozitif bir sayıya böldüğün için yön değiştirmez. H 1.1'den küçüktür. Yani santime çevirirsen 110'dan küçüktür. En büyük tam sayı değeri de tabii ki 109 olur. Diyor ki Ayşe, Bahar, Canan, Derya isimli 4 arkadaşın 3'ü arasında bu konuşma geçmiş. En uzun boylunuz olmasam da Canan'dan kısa değilim. Ayşe Canan'dan kısa değil, yani büyük eşittir Canan'dan. Canan diyor ki boyu benden kısa olan en az bir kişi var. Şimdi uzundan kısaya doğru dizdiğimizde Canan son sırada olmayacak. Varsa öyle bir şık eleyelim. A büyük eşit C olmalıdır. Şunu eledim. Şunu eledim. Şunu eledim. Derya diyor ki Ayşe'den uzunum. Bak şimdi Derya da Ayşe'den uzundur. Şöyle oldu yani. Ayşe büyük eşit C'ydi. D de bundan büyük oldu. Bakın metre cinsinden sıralaması hangisinde doğru olarak verilmiş? D büyük A büyük C geldi. Sadece B'nin bir kere bu da değil. Demek ki bu şekilde bir sıralama var aralarında. Üçüncü sorumuz. X ve Y reel sayılardır. Şunu bir açalım. X eksi y'nin karesi birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Büyüktür. Burayı da açıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. X kareler aynıdır, sadeleşti. Y kareler aynıdır, sadeleşti. Bu eksi 2xy'yi buraya artı 2xy diye yolla ve bu 2xy ile topla. 4xy küçüktür 0. 4'e böl, x çarpı y negatiftir. X çarpı y negatifse 1 artı 1 eksidir. Şimdi soru kökü hangileri doğru olabilir diyor. X pozitif y negatif olabilir mi? Olabilir. Yani 1 artı 1 eksidir. Peki x artı y'nin değeri 0 olabilir mi? Olabilir. Eksi 2 artı 2 olabilir. Neden olmasın? X y sayısı negatiftir. X eksi y sayısından büyük olabilir mi? Şimdi bakalım. Örneğin bu 4 olsun. Bu eksi 1 olsun. Tamam mı?
Ya da tam tersi. Bu eksi 4 olsun, bu 1 olsun. Çarpımları eksi 4 olur. X'ten y'yi çıkardığında eksi 5 olur. Bu bundan büyük olabilir. Kesin mi? Tabii ki kesin değil. Ama olabilir. Kasasının eni 35 birim olan bir taşıma kamyonuna yerleştirilen mavi renkli eş küpler ve kırmızı renkli eş küpler ile ilgili şunlar biliniyor. Kamyonun kasasına yan yana olacak şekilde en fazla 3 tane mavi renkli küp birinci durumdaki gibi yerleştiriliyor. Yani yerleştirmişiz. Bakın şurada minicik de bir boşluk mu kalmış? Şurada da bir boşluk kalmış değil mi? Evet. Şuradaki boşluk bizden sorulacak muhtemelen. Tamam. Şuraya en fazla 3 tane. Diğerine de en fazla 4 tane yerleştirebiliyoruz. Tamam. Buna göre diyor ayrıtların uzunluğu tam sayı. Tamam. Üçüncü durumdaki gibi yerleştirirsek kalan boşluk en fazla. Boşluğun fazla olması için bunların kenar uzunluklarını minimum seçelim. Peki buraya 3 tane sığabildiğine göre dördüncüsü sığamıyor demekti. Dördüncüsü sığamadığına göre ben bunları en az ne seçebilirim? Mesela bak sen bunları mesela 35 bölü 4 desen 8 küsür yapar. 8, 8, 8 seçebilirsin. 8, 8, 8 seçebildiğin zaman 4 kere 8'den 32 olur. Dördüncü de sığar. Ha, demek ki 8, 8, 8 seçemem. Ben bunu en az 9, 9, 9 seçerim. Böylelikle 27 olur. Bir sonraki 9'u ekleyebilmen için buranın 36 olması gerekirdi. Demek ki şu maviye 9 verebilirsin. Bu 1. Şu kırmızıya gelelim. 4 tane sığmış. Şurası yine 35'tir. Peki mesela şöyle düşün. Bu 7, 7, 7 olsaydı 5. de sığardı. 7 kere 5'ten 35 olurdu. Demek ki 7 değil. Burayı 8, 8, 8 seç. Böylelikle 32 yapar ve 5.si buraya sığamaz. O halde buna da 8 verdin. 8, 9 daha 17 yaptı. Buranın tamamı 35'ti. Bundan bunu çıkarırsam bu boşluk maksimum ne olabilir? 18 birim olabilir. Beşinci sorumuz. Diyor ki düz bir kuyrukta birinci sırada olan kişinin gişeye olan uzaklığı ile, şurası gişe olsun. Şuradaki kişinin şuraya olan uzaklığı ile herhangi iki kişi arasındaki uzaklık birbirine eşittir. Şu uzaklıklar hep eşit. Artık kaç kişi varsa. Azra, Büşra, Ceren 3 kişi var. Tamam. Diyor ki Büşra gişeye Ceren'den daha yakındır. Yani diyor ki gişeye en yakın olan kişi Büşra Ceren'den daha yakındır. Büşra Ceren'den yakın, Büşra Ceren'den yakın değil. Büşra Ceren'den yakın, Büşra Ceren'den yakın, Büşra Ceren'den yakın değil.
Diyor ki Ceren kuyruğun sonuna Azra'dan daha yakındır. Yani Ceren Azra'dan daha sondadır. Ceren Azra'dan sonda olmalı. Bu da gitti. Diyor ki Azra'nın diyor Büşra'ya olan uzaklığı Ceren'e olan uzaklığından daha fazladır. Şimdi bu gişede Azra'nın Büşra'ya olan uzaklığı Ceren'e olan uzaklığından fazladır. Büşra Ceren'den daha yakındı. Yani Büşra örneğin bu olsun. Muhtemelen bu da Ceren olsun. Bu da diğer kızın ismi neydi? Azra olsun. Şimdi burada işte belli bir mesafe var. Şuraya bir kişi daha sığdıralım. Şimdi şartları tekrar kontrol edelim. Azra'nın Büşra'ya olan uzaklığı Ceren'e olan uzaklığından daha fazladır. Tabii ki Büşra'ya olan uzaklığı Ceren'e olan uzaklığından daha fazladır. Büşra gişeye Ceren'den daha yakındır. Evet. Ceren kuyruğun sonuna Azra'dan daha yakındır. Bakın bu olmadı. Bu çelişti. Şu durumu bir silelim. O halde diyor ki bakın Azra diyor şurada Ceren kuyruğun sonuna Azra'dan daha yakındır. O zaman Ceren'le Azra'nın yerini değiştireceğiz. Ceren, Azra, Büşra. Bakalım bu durum mümkün müdür? Azra'nın Büşra'ya olan uzaklığı Ceren'e olan uzaklığından daha sağlayabiliriz. Buraya daha uzun bir kuyruk yapabiliriz. Büşra gişeye Ceren'den daha yakındır. Evet. Ceren kuyruğun sonuna Azra'dan daha yakındır. Evet. O halde sıralamamız bunun gibi olabilir. Buna göre diyor gişeye en yakın olan kişi Büşra, Azra, Ceren. Yani bunun gibi olmalıdır. Eşitsizlik sistemi çözüm kümesi aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Buna göre pembeyle verilen yer hangisidir? Tamam. Şimdi bakın ben size bir doğru verdim. İşte şöyle bir şey olsun. Y eşittir işte ax artı b. Bu doğrunun kendisi. Peki ben size y büyük eşittir ax artı b deseydim. Y'nin büyük, bakın y'nin aldığı değerler bu doğrunun üstündeki değerlerden daha büyük olmalı. Yani burası. Y'nin daha büyük olduğu değerler şöyle üst taraftır, öyle değil mi? Y böyle buralarda daha büyür. Demek ki y büyük derse üstünü tarayacağız. Y küçük derse altını tarayacağız. Sorumuza bakalım. Bir de eğer ifadenizde eşitlik olmazsa şöyle kesikli olmak zorundadır. Eşitlik olursa dümdüz çizersiniz. Mesela bunda eşitlik var. Bu ikisinde eşitlik yok. Peki bakalım. Şundan bir başlayayım mı? Bak 6'ya 6 var bunda. Bunun denklemi hangisi olabilir? Şu. X'e 0 verince y 6, y'ye 0 verince x 6. Peki bunda ne olmalıdır? Y büyük olmalıdır. Y'nin büyük olması demek bunu buraya attığında şöyle olmalıdır. Y büyük. Demek ki en sondakinde büyüklük olmalı.
Tamam. Peki x'e 0 verdiğinde y'si 2 olan hangisidir? X'e 0 ver, bunun y'si 2 olur. Tamam şu. Bunun da y küçük olmalı bak. Y küçük şurası için. Yani burada da küçüklük olmalı. Bu değil. Şu ikisi kaldı. Peki bunun neresini almışsın? Üst kısmına. Eşitlik olandan. Bunda y büyük eşit olmalı. Bunun y'nin önü negatif olmasın. Bunu buraya at. Şöyle yap. 3x işte kutunu çiz. 2y artı 12'de. Dedi ki bunda y büyük eşit olmalı. Yani şöyle. Yani şu şunun gibi olmalıdır. Şu yönde düşün yani. Özdeş ve ölçeklendirilmiş diyor. Kaplarda bulunan tamam sıvıların kefelinde denge tamam. Hangisi daima doğrudur? Şimdi yeşil maviden büyüktür. Kırmızı da yeşilden büyüktür. Hangisi daima doğrudur? Kırmızı yeşilden büyük. Tamam. Özdeş ve ölçeklendirilmiş kaplarda. Şimdi tabi bu aslında şöyle bakalım. 1, 2, şu durum değişiyor. 1, 2, 3, 4. Şunun her birine y diyelim. Aslında şunları bir daha yazalım. Şurada 4 birimmiş. 4y oldu bu. Büyüktür. 1, 2, 3 maviden. Kırmızı da 2 yeşilden büyüktür. K da büyüktür 2y'den. Bunu 2 ile çarparsan aslında 2K büyük 4y olur. 4y de büyük 3m olur. Şunu alırsak daha iyi olur. 2K 3M'den büyüktür. Öyle bir seçeneğimiz var mı? 2 kırmızı 3 maviden büyüktür arkadaşlar. Son sorumuz. Diyor ki aşağıda verilen diyagramda her bir karenin köşesinde bulunan dairenin içinde yazan son sorumuz değil mi? Evet, son sorumuz. Toplamı birbirine eşittir. Tamam. Mesela ne yapalım? Şu ikisine bakalım. Şu zaten ortak. M eksi 2. Bunu katmama gerek yok. Eşittir n artı 1. Yani m eşittir n artı 3 geldi. Peki şu ikisine bakalım bir de. Şimdi şurayı silelim. Şu ikisine bakarsak bu ortaktır. K artı 8 gelir. Eşittir n artı 9 olur. Bunu buraya atarsan K da n artı 1'dir.
Peki. Diyor ki dairenin içine yazan tüm sayıların toplam birbirine eşittir. Tamam. Ben sayılarımın pozitif mi negatif mi olduğu hakkında bir fikir sahibi değilim. Şöyle bakalım. M büyüktür. Şimdi M N'den 3 fazladır. K N'den 1 fazladır. En büyük M'dir. Sonra K'dır. Sonra N'dir. Bu kesin doğru. M büyük K büyük N'dir. Peki ben bunların pozitifliği negatifliği hakkında bir şey bilmiyorum. Örneğin tamam şöyledir. M büyük K büyük N'dir ama bu eksi 7 olsun, bu 2 olsun, bu 3 olsun. O zaman M kare büyük K kare büyük N kare olmaz ki. N kare hepsinden büyük olur. Bunun karesi 49 olur. Bu ihtimal var mı? Var neticede. Her zaman doğru diyebilir miyim? Diyemem. Peki M ile K'nın toplamı ne yapar? Biri n artı 3'tür. Biri n artı 1'dir. Bu ikisinin toplamı 2n artı 4 yapar. Yani 1 ve 3 doğrudur. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.